Kardeşlerim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Ben Bartu Dev. Bugün şampiyon olmuş olan şamanımızla Yohara'daki ikinci günümüz olacak. O bir saatin sonunda bilgisayar kapandı ve ben asla oyuna girmedim. üç tüp dolmuş gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci map'imize gideceğiz. Yani Dongan Ovası'ydı. Şurası Dongan Ovası. İkinci map'imizdeki görevleri tek tek yapacağız. Biraz uzun sürebilir. Bir de iki hesapta yapılmayan görevler de var diye hatırlıyorum orada. Çünkü getir götür görevleri var. İki hesapta saymayabiliyordu onu. Ya saymayabiliyordu değil, direkt saymıyordu. Her hesaba özel görevler. Onun için tek ekranda yapacağız. Ama canavar öldürme görevlerini yine savaşçımızla beraber yapacağız arkadaşlar. Terk edilmiş kaledeki şuraya doğru geliyoruz. Bu videoyla bizi tekrar tanıyan arkadaşlar için veya tanışmadığımız arkadaşlar için diğer videoları izlerseniz arkadaşlar Yohara'ya nasıl geldiğimiz aşamaları tek tek izleyebilirsiniz. Aynı zamanda eş zamanlı olarak etkinlik çarı yaptığımız bir video var. Sıfırdan başlangıç Metin ikiye diye. Savaşçı karakteri, onu da izleyebilirsiniz. Bir de şampiyon karakterimize döndüğümüz bosslar var. Yani tüm Metin ikiye dair, Metin ikide geçirdiğimiz vakite dair, anlık spontan gün içerisinde yaptığımız şeylere dair videolar paylaştım. Bunlara kanalımdan erişebilirsiniz. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bu map'e ışınlandığımızda gördüğünüz gibi yavaşladı. Map buranın ikinci köyü gibi. Yani ikinci köyündeyiz şu an. Birinci köyü bitirdik, ikinci köydeyiz. Öyle düşünün. Bu Dongan Ovası ne istiyormuş bizden? on beş S T R istiyor. Statüler gelmiş mi? İki tane gelmiş. Can yarıya düştü. Gördünüz mü? Neden? Bu S T R on beş olsun diyor. Vit on olsun. Res on beş. Int yirmi diyor. Yani senin bu değerleri karşılayabilmen lazım diyor. Bakın biz bu değerleri karşılayamadığımız için doğal olarak burada hareketimiz çok düşük. Şimdi biz bunları en azından biraz da olsa karşılayabilmek için ne yapabiliriz? Bunu karşılayabilmek için yüzükle öncelikle Yongan'a gitmeliyiz. Savaşçımız da hazır kıta yanında bekliyor. Yongan'a gittikten hemen sonra hızlı bir şekilde pazar alanına gitmemiz lazım. Pazar alanına gidip sis, sis jediti, jedit olan itemleri, yani tılsımdır, bileziktir, küpedir, kolyedir. Bunlara bir bakacağız. Çok maliyetli mi değil mi? Eğer çok maliyetli değillerse alabildiğimiz kadarını oradan alacağız. Tamamlayabilmek adına. Şimdi örnek veriyorum. Şu köşeye gidelim. Burada birazcık bir kasma oldu. Bir de bende yüz yirmi sekiz gigabayt RAM var. Ama anladığım kadarıyla bu anakartla alakalı bir şey. Çünkü <laughs> anakartım kötü. Bakıyorum. Cedit ne kadarmış mesela. Sis yazalım mesela. Diyor direkt Cedit yazalım. Cedit bilekliği diyor mesela. Artı üçüne bakalım. iki won. Çok. Değmez. Artı birine bakalım. on M diyor bak. üç sunkma iradesi veriyor. Aynı zamanda tamlık veriyor bir de artı iki. Bak bunu alalım mesela. Bir dakika, artı dördü artı beşi ne kadar acaba? Artı dördü iki won. Anladım. Harcamak istemiyorum bu kadar abi. Zaten savaşçıyla kasacağım için. Şamanı yani şu anlık savaşçıyla kasacağım için. Görevleri bitirdiğimizde tekrar şamanı tam anlamıyla yapacağız. Simyalarını da birazdan aktif hale getiririz. Şimdi Cedit'imizin artı birini alalım. on M'di. Cedit'e bakalım. Aramaya, aramana uygun bir nesne yok. Bilekliği aldık. Doğru mu? Evet. Bilekliğimizi aldık. Aradaki farkına bakalım. Güneş Cedit'iyle.
Aa, bu daha iyiymiş. Bu int ama. Bu int. Bu res. Ya biri koşu, biri defans. Defanslık işimiz yok. Intlik bir şey yok. Sis ceditiyle devam edeceğiz. Bileklik. Gece ceditinin arasındaki farka bakalım. Vit bu da. Tamam, biz sis ceditleriyle gideceğiz. Biz sislerle gideceğiz, tamam mı? Hep res arıyoruz yani. Res. Koşsun abi. Karakterimiz hızlı koşsun. Aa, ikisi de aynı. Biri bir M koymuş. Biri üç M koymuş. Tekrar sis. Küpe artı sıfır iki M. Artı biri yok. Artı dördü iki won. Geç abi. Artı sıfır alıyoruz bunda. Öyle orada dümenden koşalım. Ben bilmeyenler için yapıyorum bu arada. Normalde şu altta gördüğünüz iksirler var ya, bunları eğer alırsanız bu iksirler sayesinde zaten orada hızlı bir şekilde yürüyebilirsiniz. Küpeyi de alalım. Şimdi şunları bir takalım mesela. Bir de bunun tılsımı var. Sis Jedit tılsım, onu düşürürüz zaten orada. Orada onu düşürürüz. Ne verdi şu an? Artı bir, üç verdi, dört. Bir de burada var beş. Zaten bunlardan artı beşleri de alacağım ben. T P ile M P ile işimiz olmayacak. Çünkü görevleri yapacağız. Gideceğiz, geleceğiz falan, bir gidelim. Bu arada sizler hangi sunucuda oynuyorsunuz kanka? Burada Ruby'de de çok oynayan varmış. Bana Ruby'ye gel deyip duruyorlar. Bilmiyorum Ruby izleyicisi var mı şu an izleyen ama ben Bagja, uzun zamandır Bagja'dayım ve memnunum. Simyaları açamayacağız. Ya app'le alacağız, açacağız ya da açmayacağız. App'le de almalık bir durum olduğunu düşünmüyorum şu an. O yüzden bir aciliyetimiz yok. Açmayacağım. Şu an normal hızımızla gidiyoruz. Bunlar ek bize hız vermiyor. Yanlış anlaşılma olmasın, tamam mı? Ek bir hız almıyoruz bunlardan. Bu şurada gördüğünüz gibi birinci map'te bak kaç? sıfır sıfır bir sıfır. Yani S T R sıfır, V I T, H P, R E S. Bunları saldırı hasarı falan olarak düşünmeyin. Karşılamanız gereken değerler olarak düşünün. Karşılamadığınız takdirde de buradakilerin yarıya indiğini düşünün. Yani on iki K can altıya düşecek gibi. Şunların hepsini çıkarttık ya, canımız indi bayağı. Öyle düşünün. Anladınız değil mi? Karşılamıyorsanız herhangi bir tanesini yarıya düşüyor arkadaşlar. O karşılamadığınız tık düşüyor. Evet, gördüğünüz gibi çok yavaş. Hala yavaş. Bayağı yavaş. Bir savaşçımıza da girelim. Dongan bölgesinde beş karakol kaldı diyor. Bak şimdi. Mesela rese bastık. Kaç oldu bizimki? altı. iki tane de ben verdim diyelim. Hala yavaş bak. Kaç olmasını istiyor resin? on beş olmasını istiyor. Ben nasıl burada sana on beş res sağlayacağım? Sağlayamam ki. Bak bu kadar. Bu hız. Yarıya düştü yani şu an. Buna mesela artı basmaya kalksak şimdi burada Kusama ile mesela artı sıfır. Peti gönderelim. yirmi beş M istiyormuş. Savaşçımızdan para verelim. Bir saniye. Savaşçımız uçuyor buralarda. Ay maşallah sana be. Savaşçımızdan bir para verelim buna. M verelim yani. Bakalım var inşallah bunda var. yüz M verelim. Şimdi bir basalım. Artı bir. otuz M de böyle aldı. Al işte. Kaç M yiyecek acaba burada? Aa!
Ha yirmi beş K bu. yirmi beş M okuyorum ben bunu ya. yirmi beş M okuyorum ben bunu. Bunlar niye millet o zaman bunu artı sıfırda koymuşlar da satıyorlar? Şaka gibi. Bu arada şu an attığım kutsama kesinlikle yüzde yüz yakma oranı olan bir kutsama. Artı iki artı üç olması iyi bir şey. Artı üç oldu. Çok da şımarmayalım. Res kaç oldu? on dört. Bizden kaç istiyordu? on beş istiyordu. Bir tane de şuradan şuna bassak mesela. Gördüğünüz gibi bir anda hızlıca koşmaya yürümeye başladı arkadaşlar. Bu kadar. Yani resi tamamladığımız için artık o yürüyebilir değerinde şu an. Hazırsak başlayalım. Bismillah diyelim. Yaralımıza doğru gidiyoruz. Yaralı, yaralı bıraktın beni. Sen, ah ah. Benimle alakalı önyargısı olan kardeşlerim, önyargınız varsa lütfen kırın. Dışarıya verdiğim bir izlenim var, bunu vermek zorundayım. Çünkü gerçekten samimiyetine güvenmediğim çok insan var. Tanıştıkça birbirimizi daha iyi tanıyacağız. Tanışacağız, beraber oyun oynayacağız. Ben bunu ümit ediyorum. Büyük bir topluluk yapalım. Büyük bir kulüp oluşturalım istiyorum. Gerekirse iyi bir lonca. Her oyuna o, o kitleyle gidelim istiyorum. Yani yakın dostlar edinelim, ailemiz olsun diyorum. O yüzden tekrardan hoş geldiniz. İyi misin? O cani köylüleri yaraladı. Birkaç gün önce buraya kırmızı ejderha geldi ve köyümüzü yakıp yıktı. Çok sayıda insan yaralandı. Ben kurtuldum ama diğerlerinin taşa dönüştüğünü gördüm. Bu yüzden kaçtım. Sanırım çok fazla konuştum. Keşke bir ilacım olsaydı diyor. Burada bir çiçek var. Aa dur, yakınlardaki metinleri bulup onları kontrol etmeliyim diyor. Hmm, savaşçıyla da alalım o zaman görevimizi hemen. Metin görevi verdi. Okey okey bro. Şöyle şurada bir beklesin şamanımız. O sıra size ekranı veremiyorum. Şöyle siz izleyin. İkisinin güzelliğine bakın. Ben de o sıra yanda savaşçının abi. Gelmeden yan çarlarla kasmayı unutmuşum, o yüzden biraz masraf ettik. Nesne'den yirmi beş tane mecbur koru aldım şu an. Yapacak hiçbir şey yok. Şamanı da çok güzel yapacağım. Hem farmlık hem V S'lik yapacağım şamanı. O da çok uzun sürecek ama yapacak bir şey yok. Ağır ağır yavaş yavaş sizlerle beraber onu da geliştireceğim. Bu savaşçının ömrü arkadaşlar tam iki sene. Yani şaman da Allah'tan hani diğer yan çarlarımız var falanlar var filanlar var. Şaman da bu kadar uzun bir süre olacağını düşünmüyorum ama yine de o da yoracak yani sonuç itibariyle. Easy bir çar yapmayacağım. Basit bir çar yapmayacağım yani. Savaşçı kadar olmasa da savaşçıya yakın bir çar yapmaya çalışacağım. Onun için mümkün olduğunca farm, ciddi farm yapmak gerekiyor. Etkinlikleri kaçırmamak gerekiyor. O şekilde. Tamam, savaşçıya şimdilik yeter. İşimizi görür. Şöyle bir metin arayışına geçelim. Savaşçımıza tıklayalım. O bizi takip etsin. Savaşçı hızlı koşuyor. Bir yan frenleriz. Simyamızı da açalım. Savaşçımıza geçelim. Siz savaşçımızı izleyin şu dakikadan sonra. Eğer farkındalık metni diyor ya, onun yanında G yazıyorsa bu görev demek. Görev metni demek. Aa, yanlışlıkla şeyi çağırdım. Cesaret pelerini bastım yanlışlıkla. Metnimizi keselim. Taşınabilir cedidi alalım. Kazmacılık yaparız, bir şeyler yaparız. Evet, metni kestik. Bir şey dedi mi? Bir şey demedi. Yakındaki metinleri kırmalıyım diyordu. E kaç tane kırmamız lazım ki? Şeyi bile göstermedi sonuçta. Neyse, şehrin içine girelim biz ya. Gel abi, bir şehrin içine girelim.
Kafam karıştı. Hangi çarda olduğumuzu unuttum. Seyis'e gidiyorum. Allah'tan bunda da görevleri yapmamışım. Evet, son zamanlarda taze erzak sağlamakta sorun yaşıyorum. Daha sık ortaya çıkan eşkıyalar ve vahşi canavarlar yüzünden yollar tehlikeli olmaya başladı. Belki asker yüzbaşı temin edebilir falan filan. Confucius'a gidiyoruz. Durumu izah edeceğiz. Birinci map'te yaptığımız bir şeyler vardı ya. Sokaklarda anlatılanları duydun mu? Burada geceleri bir hayalet dolaşıyormuş. Kanlı bir zırhı olan silahlı bir asker şeklinde beliriyormuş. Yok.
Yok amına.
Abi kandırıyorlar bak. Bu şekil kandırıyorlar. Depocuya söylentiyi sor. Gidiyoruz ve depocuya söylentiyi soruyoruz. Nerede depocu? Şurada. Depocumuza söylentiyi soruyoruz. Evet, bu doğru. Son gece yürüyüşe çıktım ve sanırım onu gördüm diyor. Şamanı yana alalım. Savaşçıyla görevleri yapacağımız için bu kenarda kalsın. Bu da burada dursun arkadaşlar. E sonra demirciye söylentiyi sor. Bunlar dedikodu, dedikodu şeklinde bizi oradan oraya gönderiyorlar. Nerede bu demirci? Şurada. Demirciye gidiyoruz. Söylentiyi sorduk. O da Uriel'e gönderdi. Söylentiyi duydum ama hayaleti henüz kendi gözlerimle görmedim. Ama sıklıkla şeye git diyor. Confucius'a git diyor. Confucius'la görüş diyor. Görevler bittikten sonra çıkarken ben burada şey yaparım. Kasarım, bırakırım. Bilgelikten Uriel'i alayım da. Evet, bu bizi nereye gönderdi şimdi? Confucius'a git anlat dedi. Söylentiyi sor. Bir şey öğrenebildin mi? Hmm, hayalet. Taehwarang'ın evine sıklıkla uğruyor diyorsun. Bu kadın birkaç hafta önce babasını bulmak için buraya gelmiş. Doğrudan onunla görüşür müsün diyor. Bu konunun temeline ineceğinden eminim diyor. Şimdi bu kadın nerede? Çiçekler oraya. İlk çiçeklere gideceğiz. Bakalım biyolog da orada. Burada yanan sönenlerden birisi galiba o kadın. Dongan Ovası'nda görev tekrar. Bunları yapacağız. Tamam, alalım görevleri. yirmi tane cehennem köpeği öldür diyor. üç tane metin taşı imha et diyor. Paralı askerler hakkında. Selam, ben paralı askerlerden sorumlu olan kişiyim. Onların daha güçlü olmasını sağlayacağım ve Sukma'ya karşı savaşa hazır hale getireceğim. Aslında insanları dışarıdaki tüm canavarlardan koruyabilmek için paralı askerleri yetiştirmek istedim ama artık alışmaya başladım. Paralı askerlerle aran nasıl? Evet. Sana vereceğim görevi tamamla diyor. Bu da Yohara komutanı seni Sukma'nın cehennem kulesindeki bir seviyeyi tamamlaman için görevlendirdim. Anladım kardeşim. Tamam. Tek tek buradaki herkese bir gidelim. Bir daha koşturmayalım, uğraşmayalım. Oha. Yuh. Bu görevi hatırlayan var mı? Mektubu teslim ettim. Teşekkür ederim ya. Başka yanıp sönen Uriel var. Burada kim var? Heh, şu abla burada. Bak.
Şu tipe bak be! Şu yakışıklılığı kes.
Evet, ablamıza tıklıyoruz. Söylentiyi duydun mu? Ne dedikoduymuş kardeşim. Herkese tek tek gitmiş muhabbet. Evet, köye bir hayalet musallat olmuş. İnsanlar geceleri evimin etrafında dolaştığını söylüyor. Sanırım dün gece tuhaf bir şey duydum. Ya hayalet evlere girer. Geceleri korkudan uyuyamıyorum. Evimin ne kadar büyük pencereleri olduğunu gördün mü falan filan. Çok güçlü görünüyorsun. Benim için bununla mücadele et diyor. Babamın nereye gittiğini öğren- öğrenmesini istiyoruz. Babası kaybolmuş. Gerçekten mi? Ciddi misin? Yani Kuzey Rüzgarı uçurumunu korumak için mi gönderildi? Buranın nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum. Ama yörenin insanları çok ürkütücü buldu. Babamı bulabilir misin? O büyük bir mızrak kuşanmış güçlü bir savaşçı. Kuzey Rüzgarı uçurumuna gitmeli ve onu orada aramalıyım diyor. Kuzey Rüzgarı uçurumu. Anladım. Buradaki görevleri bir yapalım. Tek tek şamanla da ben bir gezeyim. Burada ateş işliyor diye biliyorum bu arada bu map'te.
Yüzden ateş savunmalarımız takılı. Bu arada müzayede şey var. İndirim var. Biraz sonra güzel bir indirim gelecek. Ejderha Tanrısı saldırısına indirim gelecek. Onu alacağım. Savaşçıya bir dört yüz tane alacağım. Dursun kenarda. Aynı şeyleri yapıyorum şu an. Şaman'da da tek tek görevleri alıyorum ki grupta ya en azından olabildiğince grup görevlerini yapsın. Tamam. Depocumuza gidelim. Söylentiyi sorduk. Demirciye gönderiyor bizi. Demircimize gidelim. O da bizi Uriel'e gönderiyor. Bu arada Uriel'den de o sırada bilgeliği aldım ben savaşçı için. Söylentiyi sor. O da tamam. Babam akşam yemeğinde ne istedi? İki yumurta. Evet, tekrar Confucius'a götürüyorum şu an şamanı. O da bizi o tatlı saçlı ablaya gönderdi. Az önceki gibi. Seri seri aldık görevleri. Şimdi gidip metinimizi keselim. Bir de yaralı asker ilaç bekliyor. Tüm bunların hepsine tek tek ilaç getireceğiz falan filan. O da bizi yoracak. Ben size göstereceğim. Şöyle savaşçıyla gidelim. Şurada ilk metnimizi keselim. Metni keserken de zaten burada şey olacak. Çıkan slotlardan artık hangileri sayılıyor sizler de görmüş olacaksınız. Tamam mı? Dongon odasında görev. Kalan üç metin, erzaklar falan filan. Simyamızı açalım. Savaşçımızın yanına doğru gelirken açalım, bir başlayalım, direkt keselim. Şöyle bir bakalım. Dongon odasına göre altı oldu. yirmi idi değil mi orası? Kalan metinde iki oldu kardeşlerim. Şimdi sola doğru gideceğim. Şurada çiçekler diyor. Yaralı. Şimdi şamanı burada bekleteceğim. Yaralı görevini şamandan almadık. Bu bir taktik, tamam mı? Size bu taktiği göstereceğim şimdi. Şamana bunu vermeden ilacı atacağım. Kaç tane N P C var? Mesela şamanla ilaç aldım. yedi tane N P C var gibi düşünün. Tekrar buradan yaralıya gideceğiz. Hızlı hızlı birkaç kere yapacağız bunu. Uriel var. Demirci isteyecek. Depocu isteyecek. Market isteyecek. Bir tane daha isteyecek. Bir tane de ben desem altı. Toplam on iki kere git gel yapacaksınız burada. iki çarsanız. Tek çarsanız beş veya altı kere. Ama mantığı ne? Burada kessem bunu da işler mi acaba? Karakolu. Velhasıl ilacı orada attım. Envanterimde ilaç olmadığı için bu yaralı bana tekrardan ilaç verecek. Sonra tekrar onu şamana vereceğim. Bak ilaç yok. Tekrar tıklıyorum N P C'ye. İlaç, ona ilacı ver olmadı. Tekrar çiçeklere gideceğim şimdi. Tekrar çiçek alacağım. Bu şekilde bir daha içeriye gidip geri gel çok yoracak sizi çünkü. İnanın böyle daha sağlıklı. Bana güvenin. Buraları hızlandırırım.
Yohara mapleri ilk geldiğinde çok sevinmiştim. Çünkü sıkıcılığı bitmişti yani. Yohara komutanı iyi iş çıkarttın. Yaprak hazine kutusu iyi iş çıkarttın. Anahtar. Evet, silah satıcısına gidiyoruz. Silah satıcısı bulundu. Küller onu gömmüş. Tepki vermiyor. Yaralı adamı ilaç buldum. Kirlenmiş yere geri dönüp orada ipucu aramalı. Yani buna da ilaç getir diyor, anladın mı? Harici seyisteki at yemidir. Başka burada yanıp sönen bir şey var mı? İlaç isteyecekler baba. Biz maraba gibi bizi var ya bir sağa bir sola gönderecekler. Sürekli ilaç yiyecekler. Neyse gidelim. Neyse ya, bence bu map'te daha bir şey yok. Burası çok basit. Bu kadar işte. Görevlerini yaptık buranın. Daha bir şey olduğunu hatırlamıyorum ben burada. Kuzey rüzgarından kastı ne ya? Çarp'a gitsek, Uriel'e gitsek bakayım bir dakika. Bir Uriel'e gidelim abi. Birkaç bir şey daha vardı. Buradaki tüm N P C'lere çünkü ilaç veriyor olmamız lazım. Uriel'e de bir gidelim. Canım Uriel. Temizlenmiş çekirdekler. Zor koşun görmedim. Araştırmam için. Araştırma istedi. Bize en iyisi şeye doğru gidelim. Seogan Çorağı. Seogan Çorağı'na doğru yola çıkalım. Evet kardeşlerim, bu map'te de böyle çok gördüğünüz gibi çok zor bir görev yok. Sadece metinlere dayanabiliyor olmanız lazım. Boss görevi vermedi burada. Şuraya git şu boss'u yap, buraya git bunu yap diye bir şey yapmadı. Ruh taşı artılı. Şamanımız için lazım olur. Yanlış anlamayın. Şamana lazım olacak o. Tamam, bu burada dursun. Kuzey rüzgarı muhabbetini yapacağız işte. Biz şimdi şamanın ekranına geçelim ve şamanımızı yürütelim. O şamana vurmaya başladı ruhlar. Yürüyüşe bak. Aa, öldük ya, Sunkma iradesi gitti. Rese basıyorum abi. Şurada çıkış yok mu? Yok, devam. Bir de hareket hızı bastık. Şimdi devam. Koşalım. İki şamanım var normalde. İki şamanım daha var. Kritikçi ve iyileştirmeci. Skill'leri falan iyi. Kritikçinin de şu alt kısım var ya, birincil beceriler, orası da iyi. Ya G, G dokuz falandı şu an liderliği. Ama bu şamanı yapacağım. Güzel yapacağım, güçlü yapacağım. V S'lik yapacağım. O kutsamacı olacak, bu V S'lik olacak. Evet, üçüncü map'imize geldik. Üçüncü map'imize baktığımızda üç tane gitme noktası koordinatı gösteriyor bize gördüğünüz gibi.
üç gitme noktasındaki yani map'teki üç yere gitmemizi istiyor. Akabinde de burada kelle avcısı var. Kelle avcısı da burada görev veriyor. Bu My Kovix kes diyor mesela. Metin kes diyor bir de. İki görev veriyor. İkisini de aldım. Şöyle metin taşlarını da aldım. yirmi tane Kovix öldü diyor. Bir de yan görevler. Şurada şöyle dursun. Savaşçı kestiği zaman ona işleyecek mi? Bir bakalım. Biz de anlamış olalım. Şöyle bir gidiyorum. Savaşçı şurada dursun. Bir tane ruh atacağım oraya. Umarım sayar. Saydı abi. Çok güzel. Şöyle gidelim hemen yukarıya doğru. Biz de onun peşine gidelim. Çok yavaş yürüyoruz. Gittikçe artıyor burası. Bak. Bak şimdi kaç yazıyor? yirmi istiyor res. Şu an bizim resimiz kaç? on altı. Bak eksi beş bunlar. altı K can var. on altı. dört daha, dört tane daha res lazım. Hemen şamanımızın nelerini basalım? Bilekliği basalım. Tamam. Bileklik artı üçte dursun. Şu an kaç oldu? yirmi. Tamam. Çok güzel. Tam oldu. Tam. Evet. iki metin kaldı. Beceri kitabı attı. Kitap sandığı misilleme. Kitap sandığı güçlendirme. Beceri kitabı boş özüt. Kovix'leri de bitirelim. Şöyle yürüyelim savaşçıya doğru. Hatta ekranı değiştireyim. Bir tane de cesaret basalım. Yürek yedik ya. Kelle avcısı bana görev vere veremez. Hala mı veriyor? Günlük görevdi galiba çünkü bunlar ya. Doğru. Çok uzun zaman oldu buralara girmeyeli arkadaşlar. Bunlar günlük görevdi sanırım. Kelle avcısının verdiği görevler sanırım günlük görevlerdi. Şimdi anlayacağız. Tam anlamıyla emin olacağım. Şu kornaları da toplayalım da şu sis ceditlerine artı basarız. Bir gidelim. Savaşta da verirse bu günlük görev. Çünkü ben yaptım bunları. Tamam, günlük görev ya. Günlük. Okey. Koordinatlara gitmek daha önemli yani. Şamanımızı kesmişler. Şimdi burada şöyle yapacağız. Şaman burada yatsın kalksın. Önemli değil. Koordinatlardan birine gideceğiz. Örnek veriyorum. Şuraya gidiyorum. Güçlü bedeni açayım da şamandayken falan yatar matar. Koordinata geliyorum. Şamandan evlenme yüzüne basıyorum arkadaşlar. Evlilik yüzüne ve neredeyiz? Tak buradayız. Şaman buradaki yanıp sönmeyi aldı sonuç itibariyle. Namgan yarığı, Cehennem Kulesi girişi. Bir sonraki video Cehennem Kulesi olsun mu? Bence bir sonraki video Cehennem Kulesi olsun. Aga gidiyorum. Cehennem Kulesi'ne gideceğim. Takdir metni. Ha, onu keseyim bir dakika. Onu keselim. Biz bunlar ne? Toprak. Bizde zaten toprak direnci yok. Rüzgar var. Yatmazsam iyi olur. Yatmadım. Çok güzel. Al işte. Şaka gibi ya. Hiç yok toprak direnci. Bunların hasarı ne acaba? Baksana abi. Çok iyi vuruyorlar lan bana. Oy, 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 eyvah eyvah. Nasıl bu kadar çok vurabilirsiniz siz bana ya? Hayırdır ya? Neyse gidelim. Hareket hızımıza da basalım. Uçalım. Cehennem Kulesi. Hadi bakayım. Rüzgarı giyelim ya. Rüzgar ve büyü giyelim. Ateşli işimiz yok. Ateş map'i bitti. Şimdi kaç vuracaklar? Vursun bakayım mı? Mis. iki bin sekiz yüz hala. Ne giyeceğiz lan bunlara karşı? Ne giymemiz lazım bunlara karşı? Hiç hatırlamıyorum ya. Sıfır. Evet arkadaşlar, bir sonraki video Namgan yarığına gitmeden önce Cehennem Kulesi olacak. Cehennem Kulesi videosunda görüşmek üzere. Umarım birkaç bilgi sağlamışımdır. Gelmeyeli çok uzun zaman oldu. Ben de çünkü o ikinci köyle alakalı sadece ilaçların herkese götürüleceğini biliyorum. İlaç taktiğini kesin yapın. Biraz zaman kazandırır size. Restlere olan öneminde farkındasınızdır. Çok önemli onlar. Burada da ciddi bir simya istiyor. Bakın gerçekten benim çarım övmek gibi değil. İyi bir çar. Kötü bir çar değil. Yani orta segmente yakın bir çar ama bu simyayla Yediğim hasarın farkındasınızdır yani. Belki de benim cahilliğim, çünkü ben yapmam gereken efsunu belki de ben bilmiyorum. Bunların vuruşuna karşı. Bilenler varsa yazarlarsa sevinirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lisanda bir kusur olduysa affola. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda Cehennem Kulesi'nde görüşmek üzere.